Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil her ne kadar Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapmak istese de sonradan Zeynep'in Songül tarafından tuzağa düşürüldüğünü görünce deliye dönecek. Ve Songül her ne kadar Zeynep'i öldürmek istese de sonradan hamile olduğunu öğrenince Zeynep'in çocuğunu öldürmek için Zeynep'in karnına ateş edecek. Çünkü Songül'ün tek amacı artık Zeynep ve Halil'in çocuklarının olmaması ve ömür boyu bununla yaşaması. Ve Zeynep en son vurulduktan sonra Halil son anda Zeynep'i yetiştirmeyi başaracak ve hastaneye gittikleri zaman Zeynep sağlığına kavuştuğu için Halil çok mutlu olacak. Ve Zeynep uyandığı zaman çocuğunu kaybettiğini öğrenince deliye dönecek. Ve ilk başlarda her ne kadar Halil'den uzak dursa da sonradan Halil Zeynep'in mutlu olabilmesi için elinden geleni yapacak ve teyzesinin bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Ve yeni bölümlerde artık kötü günlerin ardından Halil ve Zeynep'i güzel günler bekliyor olsa da Songül'ü bundan sonra azap verici bir hayat bekliyor olacak. Çünkü Halil teyzesinin bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Ve her ne kadar teyzesini ortadan kaldırmak istese de Zeynep buna izin vermeyecek. Ve Halil de Zeynep'in temiz kalbini gördükçe ona daha çok bağlanacak ve bundan sonra Zeynep'e ve ailesine kimsenin zarar vermemesi için onların en büyük destekçisi olacak. Ve yeni bölümlerde Zeynep, Halil ve ailesi sayesinde bütün engelleri teker teker aşmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.